İzleriz. Benim kargocu galiba gerçekten bir sıkıntı geldi başına ya. Gelsin soracağım. Ya da işini hallediyor herhalde. Evet evet yani elin Avrupalısı adama diyor ki ya Mustafa Kemal Atatürk ya ben diyor bu adamı duydum hani diyor, anladın mı? Ben diyor bu adamı duydum, biliyorum, tanıyorum, çok büyük bir adam diyor. Adam yabancı ve nerelisin diyor, Türkiye diyorsun mesela adama. Adam diyor ki aa Mustafa Kemal Atatürk çok iyi bir paşaydı diyor, hani şeydi diyor. Sen gel elin kendi vatanında doğmuş adam adamın heykeline saldırıyor. Ya sizin kanunu. Aklıma geldi bak, gene cinnete geldim. Bu ne yapıyor kanka gene?
Ferhat güzel bak ne güzel kara kürdan yavrusu. Bir de bana bakın yavrum Diyarbakır karpuzu. Su içsem yarıyor bana günde on dokuz şişe.
Cibo'yu bir ve bir de alır mısın Gogo, dürüst ol. <laughs> Ya kız arkadaşı falan var, rezil etmeyelim adamı şimdi. <laughs> Ben kamerayı sağ alta alayım da.
Neyse uyuyalım artık.
Aleykümselam aleyküm abi, hoş geldin.
Kodumunun oğlu.
Kırmızı bir mantar var. Bir dakika dur. Aha
Yuşa ısırıyorum, ayağını ısırıyorum Yuşa.
Oğlum yürü Yuşa. Hayır çok çok kadın çok kadın var, çok kadın var. Kadın var.
Şu sol solunda kırmızı bir
Çok kadın var diyor.
Yuşa abartmıyor musun hacı?
O ne lan zombi? Oo.
Oğlum duman
Oğlum bu nasıl mod, zombi oluyorlar mı?
He, burada ölünce zombi oluyor.
Geçirip tazeli yeşillerden geçirip şeye gidecek.
Evet. Bir aşağı sola sonra yukarı.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Bu çok epik bir yayındı ya.
Oğlum.
Bu çok epik bir yayındı. Sadece bu yayının özel komik anlarını yapsanız <laughs> ya. Cibo Edits nerede amına koyayım? Mod değil, yeni harita geldi. He tamam.
Tamam o zaman yukarı.
Hayır tamam, beyaz bu, beyaz. Beyaz sol.
Bizim kırmızı araba bu değil mi? Güzel mekan abi, güzel mekan. Ne oluyor ya?
Kalbin var mı? Basayım mı buna?
Köprü işi bura. Ben diyeyim.
Atlayamayacak ki.
Çatıdan orası.
Aa.
Yetmeyecek ki stamina.
Zeyno. Eyvah.
Fena sattım. Fena sal.
Gogo burada satıyor ve oyunu niye kazanamıyoruz biliyor musun?
Aklım oynadı çiçekten.
Niye?
Zor mod ya. Bak envanterinde fişek var.
He.
Zor modda envanterinde fişek olmadan kazanamıyorsun oyunu.
Aa bu salak öldüğü için.
da atıyor, satıyor.
Fişek yok.
Aklım oynadı şu çiçekten. Buradayım. Aa kapıyı çalıyor.
Kendinize çok cici bakın. Kanka cüzdanımı kaybettim, sende mi bu? Ananın amında. İyi bak orayı kurcala böyle dibine kadar kurcala, elini sok böyle kurcala, zaten geniştir, rahat bir şekilde ararsın. Amını siktiğimi oğlu.
Ortada.
Kime patladım orada acaba ya? Pardon.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bu berberden döndüğüm ilk yayın muhtemelen dört saat falan büyük ihtimalle zorbalığa uğramışım. dördüncü saatin ardından tikli tanıdığım bir yayıncı görmüşüm orada. Ona ba- yani bayağı girmişim ona. Diyor mu? Tamam diyorsa hakkı helaldir onu ya. Tayyi'ye mi girmiş? Ha Tayyi'ye girdim. Tayyi Tayyi doğru. Doğru doğru. Orada hemen sağda tanıdık bir nickname gördüm ya. Chat'e yapamadığım için bu hamleyi. Yani içimdeki o dört saatin nefretini atmam lazım yani.
Ne oldum değil ne olacağım diyeceksin Gogo. Aa iki tane kablo var.
O da var.
Ananın amı bu ne amına koyayım? Böyle mi geçiyordu bu lavuk bütün kabloları? O yüzden mi sormuyordu bize? Bu ne kanka?
Tek atıyor amına koyayım bir de.
Evet mi? Ya senin <laughs> Allah belanı versin.
Mi gidiyor biri? Şey. Yaptım ben kabloları. Ne? Bak ters C.
Göbekten esneyip sarkıyor. Gürkan'ım sen kaç kilo indin anlat bakayım.
Maskarlar oynuyor.
Kanka ben altmış beş kiloyum.
Ciddili mi?
He ciddili bileyim.
Kanka sana acil yedirmem lazım.
Neyi?
Ya. İzle o zaman. İlla bunu yaptıracaksınız bana. Senin mut nereye gitti? Ankara boru.
Baksana bak Allah aşkına bak şimdi. Yoldaş oynuyorlar. Bak şimdi bu kızla neden oyun oynamayı sevmiyorum bak. Kanka yoldaş oynuyorlar. Spawn burası. Karşı rakip şurada bir yerde şu an zaten. Bunu biliyorsun çünkü spawnları şurası ya. Adama rushlarken chatle muhabbet ediyor. Bak.
Bunu yaptıracaksınız bana.
Bak chat okuyor. Bak chat okuyor. Bak şimdi adam şurada bilmesi lazım yani bu. Chat okuyor bak. Cevap veriyor bir de. Abi gerizekalı. Bak gene Zeyno sana nefret beslemeye başladım.
Zombisi geliyor ya git kanka. Zor olsun zor olsun dedi. Bak yine ölmüş götüne pek zombisini taktı kanka. Hoş tamına koyayım ya. Kim bağırıyordu demin aa diye. Ananı sikeyim.
Ee, burası A anahtar.
on üç yaşında tanıştım.
Merhabalar.
Abi bütün karakterim sizinle oturdu. Hepiniz abim gibisiniz. yirmi bir yaşındayım. Ey maşallah. Mesela bak bu adam, bu adam ben ayaklarını yalarım, anladın mı? Bu adam candır yani. Adam on üç yaşından yirmi bir yaşına kadar bizde büyümüş. Oğlum,
Yalar. Yalar nereden bildiğimi sormayın.
Yani...
Oğlum bir saniye.
Buraya mı?
Yönlendirebilirsin.
Siparişi teslim alamadım, hayır. Kargo hala gel şey kargo demiş, kurye hala gelmedi.
Tamam, ben kurye arkadaşımızı aradım fakat ulaşamadım. Konumu da sabit duruyor.
Tamam.
Ee, beklemeye devam etmek ister misiniz? Dilerseniz iptali için yardımcı olabilir.
Yani başına bir iş geldi mi falan bir ulaşıp sorun istiyorsanız, çünkü bayağıdır yok, sabitte duruyorsa ben ondan korkuyorum yani.
Evet evet ben kendisini aradım, ulaşamadım. Teknik bir sorun yaşıyor da olabilir.
Olabilir, beklerim, benim hiç problem yok yani, başına bir iş gelmesin de.
Tamam, ben şu an beklemek istediğinizi not alıyorum o halde.
Ne tabii tabii problem yok.
İyi çalışmalar, iyi günler.
Sağ olun. Oğlum kuryeyi aramışlar, ulaşamamışlar. Siparişinizi teslim aldınız mı diye arıyorlar beni. Adam bayağıdır olduğu konumda sabitmiş. G P S'te.
Olmuş oğlum, inşallah bir şey olmamıştır amına.
Yemeği bekleriz abi, adam başına bir iş gelmesin amına koyayım.
Rahat dur.
Dert değil, bir tane sandviç alt tarafı.
Alacağım, dur.
Allah korusun. Bayağıdır G P S'te sabitmiş, aramışlar, ulaşamamış.
Hadi bakalım. Hadi inanıyoruz sana.
İddia da oynuyor olabilir.
Daha gibiydi abi ya.
Sarı kablo, mavi kablo, kırmızı kablo, kırmızı kablo, sarı kablo, siyah kablo.
Aa, burayı merak ediyorum.
Tamam, kaç tane kablo var?
Dur burayı merak ediyorum.
Kablo, mavi kablo, kırmızı kablo, kırmızı kablo, sarı kablo, siyah kablo.
tamam, Tamam, tamam kaç tane kablo var?
Ma beyaz kablo, mavi kablo, kırmızı kablo, kırmızı kablo, sarı kablo, siyah. Beyaz kablo, mavi kablo, kırmızı kablo, kırmızı kablo, sarı kablo. Beyaz kablo, mavi kablo, kırmızı, kırmızı, sarı, siyah.
tamam, tamam, Okey, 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 okey. Ee, hiç sarı kablo yok mu?
Ma beyaz kablo, mavi kablo, kırmızı kablo, kırmızı kablo, sarı kablo.
Var mı, yok mu?
Siyah kablo.
Mimar Bey hoş geldin.
Beyaz kablo, mavi kablo, kırmızı kablo, kırmızı kablo, sarı kablo, siyah kablo.
Saymıyor.
Ya patlat amına koyayım bombasının da ya.
Bir şey diyeceğim.
Patlamadı.
Bir şey
Ananı sikeyim.
Allah'ım akıl fikir isyan eyle ya.
Ya. İnliyor bunlar.
Ya inlerler, inlerler.
Ne oluyor?
Ay geldi be karısı, inlemedik şu hayatta.
Ne oluyor?
Öyle sikip atarsan inlerler.
Eee ne diyorsun hayat? Oha ne oluyor? Gürkan gene bir tane memeli anime oyununa girmiş amına koyayım. Bir de yanında manitası var ya. Sen ne salak çocuksun ya. Ya şunu off stream yapalım diyorum ya şeyde Fiskos'ta.
Doğruları söylüyorum.
Mesela bağırma amcık.
Şimdi harbi oyunu sordum yani.
Bu da burada kalsın. Ne bu?
Ya
Ben değildim galiba ya. Ben öyle koydum hatırlamıyorum.
Bu ne?
Ananı sikim, maskarın geçmişi ifşa alıyorlar Dilara'nın yanında, Allah kolaylık versin.
Lan Zeyno'yu anlatıyorduk gene yapamıyordu ama.
İkiye kablo gelirse.
Bak bak, şuna bak.
Yarınki yayında Dilara varken Steam'e hentai yazsanız da hentai.
Lan Zeyno'yu anlatıyorduk gene yapamıyordu ama.
İkiye kablo gelirse beni bul.
Hayatımda şunu yardım etseler bile yapamadım ben bu oyunda.
Teddy düğmeyi
Niye?
Bul beni.
Adam lan. Oğlum Berkecan iyi komiksin lan.
Niye yarram gibi adam yani davranıyorsun ki onu anlamadım.
Chat bir kişi abone olabilir mi bu arada?
Ya niye sen kendini ispatlamaya çalışıyorsun?
Ya amına kodumun sala.
Lan kardeşim?
İspatlamaya mı çalışıyorum ya?
Ya senin kör gözünü sikerim bak ya.
Ya ondan sonra sinirlenince sinirlendi oluyor
Sen sinirlensen ne olur oğlum, sen kimsin ya?
Oo başladılar gene. Konuşma, konuşma, konuşma.
Kendini ne sanıyorsun oğlum sen, Polat Alemdar mı sanıyorsun sen kendi beni sinirlendirmeyin falan diyorsun.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Korkundan
Ananı sikeyim, tarih tekerrür ediyor. Gene LoL oynuyorlar arka planda, gene benimle tamam.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Geldim siktim geldim seni oğlum.
Ulti at, ulti at, ulti at Syndra. Okey.
O piç nasıl ölmedi ya?
Bir dakika. Hız versene bana. Kaçamadım.
Oğlum değer miydi ya?
W bastı ya.
Kızı da öldürttün. Oğlum değer mi bu kili almak mesela? Bak bu kili almayın ey. Ne olacak bu kili alsan?
Yok olmayacak.
Amına sikeyim ne olacak? Ne olacak o kili tıklasan?
Arkamdan gelmesi istemedim ama denedim. Kendim denedim oğlum.
Bir şey de ya, bunu aldıktan sonra siz baron alırsınız. Bir görev alın. Ne olacak amına? Ha siktir git iki. Ha üç iki oldu. Ne oldu?
Kaç kablo var?
Dördüncüyü keseceğim.
Dördüncü kesin orospu çocuğudur. Bak söylüyorum şimdiden, tamam mı? Kabul ediyorsan yap dayı.
Ya ananın amı! Bu ne amına koyayım ya? Her round böyle mi geçti oğlum bu?
Ben yaptım düğmeyi. Ay şey kabloyu.
Lan bir de dördü kesti amına koyayım.
Küçük dost. Hadi bakalım.
Ama nasıl sikerim ha şimdi senin amına kodumun iti. Of dur dur dur. Of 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 dur. Oy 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 aman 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 çok kötü oldum, çok kötü oldum bir. Of oy aman diyeyim.
Ay,
Açıya bak. Crop giymiş abim benim yazıyor. S S'ler alınsın, S S'ler alınsın. Uzan daha yere kalkmaz o da bir yarım dakika falan.
Bende. Ay yok, sayfa on dört bende.
Bende.
Kanka başka yere al.
Sağdan sola yukarıdan aşağı alın.
Şifrelerde Master Perfect.
Kim bende? dokuz on.
Ya ya öyle görünce sert tıklıyorsun işte de neyse.
Sever ama Gürkan'ım geçmişten beri sever sert tıklamayı.
Ya neyi nereye çeviriyor? Ben skip atmaya çalışıyorum ya.
Ya. Evet bak kendi itiraf etti, gördün mü, skip attı.
Oha!
Gerizekalı herif. Şu an bana abone oldun. Anlık şu an abone oldun. Şu an sen bak dünya üzerindeki en sevdiğim insan zaten sensin şu an. Dünya üzerinde toplam sekiz milyar tane insan var. En sevdiğim zaten şu an sensin. Onu zaten bir kenara koydum. Ama sen
iki yüz lira için mi diyor bunları?
Sen bu dünyayı var ya yerinden oynatacak bir adamsın. Sen bu dünyanın amına koyacak bir adamsın. Seni çok seviyorum.
Beyler harbiden iki yüz lira demişken bir hatırlatma, abone olursak da sevinirim bu arada. Bir abone olursak harbiden sevinirim yani.
Teddy'nin kabloları vardır. Var mı? Kablo var mı düzenekte?
Var.
Teddy, yönlendir.
Aha. Gel bakalım Anılcan. Ee, kanka kaç tane kablo? Beşinci kabloyu kes.
Tamam.
Ne?
bir, iki, üç, dört, beş. Yanlış orospu çocuğu.
Hmm.
Tamam yaptım ben.
Pardon.
Şey.
Sen böyle gel.
Geldim sen böyle.
Odaya girdim biri havlıyor amına koyayım.
Nasıl?
Ne? Oo, hoş geldin.
Ha, yaptı biri.
Hayır, biz güldük ya. Ya amına koyayım nasıl geçmiş kanka kablo.
Şu anda
Ahmet, Ahmet yalama bir.
Oğlum niye gülüyorsunuz?
Şu anda.
Ne oldu?
Ya video izliyoruz.
Ekran açık ya.
He geldim selam. Bak ben kaçırdım baştan açsana.
Ahmet.
Sen böyle.
Şu anda
Ahmet, Ahmet yalama mikrofonu Ahmet.
Ahmet öyle, öyle değil böyle yapılır abi.
Of of bayır domuzu gibi oldum vallahi. Öyle öyle. Tamam, atak sırası onda. Bırakalım atağını yapsın. Biz savunmamızı her türlü yaparız.
İnşallah bak bak.
Zaten büyük ihtimalle kaleye şut çekecek.
Bak.
Gugu? Adam sikmiş lan seni.
Beyler büyük düşünceniz. Bak şimdi sesli düşünmeyeceğiniz işte, anladın mı? O sesli düşündüğüm şu tam tersini yaptı işte benim düşündüğümü.
Beyaz kırmızı beyaz sarı sarı mavi.
Kaç tane kablo var?
Altı. Dördüncüyü kestim amına koyarım şimdi.
Amına koyayım nasıl ya?
Bana göre kesiyorsun sen, rahatsız mısın ya?
Tamam yaptım yaptım.
Ya bunu nasıl yapıyor kanka? Bunu nasıl yapıyor?
Amına koyayım.
Ya bu oyunu hayatımda şöyle oynamadım ya.
Doğru mu?
Yaptın mı?
Geçerken ana inanmıyordun değil mi bana? Ya ben sallıyordum yemin ederim.
Kar
Ya nasıl nasıl?
Ya kanka ya ben şey...
Bomba imha. Bak ben oyuna girerken size profesyonel bir bomba imha uzmanıyım dedim. İnanmadınız bana. Hatta ben bu işte uzmanım dedim.
Ya ben,
Bomba yapmada mı deyip ırkçılık da yaptınız amına.
Oğlum Ahmet'in gözleri niye bu kadar büyüyor? Korkuyorum. Zaten korkmanız için. Anladın mı?
Oğlum gözleri öyle ki.
Bakma Ahmet, öyle bakma Ahmet.
<laughs> Bakma.
Ahmet siktir git.
Bakma öyle, bakma öyle.
Yapma oğlum ya. Omuz atayım kırayım yani. Or oğlum bu ne?
Kanka bu adama bir şey vermeyin. Bu adam o kadar yavaş yapıyor ki ben dayanamıyorum. Bak gerçek hayatta elimde bomba olsun.
Olsun?
Bu piç kurusu o kadar yavaş anlatıyor ki.
gel, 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 gel.
Ben böyle kablo
Gel, gel, gel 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 senin amına koy. Hadi al bakalım.
Ne orospu çocuğu?
Ağzında çay var.
Tamam.
Oğlum senin
Abi bakmamla yapmam bir oldu.
Ne yapıyor kanka? Ne yapıyor?
Bakmamla bak baktım altta battım yaptım ha. Yani bu bu kadar zor bir şey değilmiş ki.
Amına girsin bu da. Yanlışsız yaptım.
Oğlum bunu nasıl yapıyor? Bir tane hata yok.
And you don't have to disassemble it. Like
Oha gene patlatıyor Gürkan.
Kimseye
Teddy kırmızı.
Kanka kaç kablo var?
Siyah.
Kaç kablo var?
Bir kırmızı, iki siyah, üç mavi.
Kaç kablo var?
Bir kırmızı, iki siyah, üç mavi.
Gürkan iki yüz elli sekiz kişiyle bizi hostlamış. Gürkan'dan gelenler hoş geldiniz canlarım.
Toplama işlemi yapmak istesem okula giderim. Kaç kablo var?
Bir kırmızı, iki siyah, üç mavi.
Yap sayarsam.
Altı, altı kanka, altı, altı kablo, altı kablo.
Tamam, Tamam, hiç sarı kablon yok mu?
Bir kırmızı, iki siyah, üç mavi.
Birader sarı kablon yok mu?
Bir kırmızı, iki siyah, üç mavi.
Ya, ben söylüyorum yok.
Bunlar niye
Seri numarasının son rakamı ne? Tek mi çift mi?
Çevir abi, bombayı çevir sağa sola, seri numarasını bul.
Ya sen ne yaptığını sanıyorsun amına koyayım ya.
Oğlum
Acaba ne yapıyor şu an ya?
Birader seri numarasının son rakamı ne?
Çıkmadı hala ortaya.
Ne yapıyorsun?
O ne Tediş?
Kanka fena bir oyun. Ya Ahmet.
Of. Güzel video.